Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'den hepinize merhabalar. on Nisan Cumartesi günün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Tabii hafta içi yine muazzam iki gün geçirdik. Hem çarşamba hem perşembe günü takip edenler bileceklerdir. Ee, çarşamba günü yedi maç vermiştik sizlere, yedi maç yorumlamıştık. İnşallah yedide yedi hedeflemiştik ama en kötü yedide altı olur inşallah demiştik. Tam da öyle oldu ama nasıl altı oldu? Fullü kaçırdık. Nasıl? Alanya'nın atamadığı gollerden. Maçı izleyenler biliyorlardır. İşte Babacar'ın boş kaleye kaçan golü, yine Alanya'nın yakaladığı ama atamadığı goller yüzünden karşılıklı gol varımız gelmedi çarşamba günü ama Gençler Birliği Erzurum'da yine karşılıklı gol varımız bir altmış beşten geldi. Juventus Napoli yine karşılıklı gol var. Son dakikada bakın şansımızın yardımıyla. Biz öyle herkes gibi uçtuk, kaçtık, kazandırdık, şöyle şov yaptık falan demiyoruz. Hep şansımızın yardımıyla gelmediğinde Alanya maçı nasıl şanssızlığımızla gelmediyse karşılıklı gol varımız, Juventus Napoli maçı da o kadar şansla geldi. Son dakikaya kadar Napoli gol bulamadı. Sonra bir penaltıyla doksanda al işte şans. Yoksa ben burada şöyle iyiyim böyle, burada iyi kötü bir şey yok arkadaşlar. Maçı analiz edebilmek, maçları yorumlayabilmek, neler olabileceğini öngörebilmek, gerisi de şans yani. Hakem faktörü, bir sürü faktör var biliyorsunuz. Adam gol kaçırıyorsa biz ne yapalım yani? Yapacak bir şey yok. O yüzden Napoli maçı karşılıklı gol varımız şansımızın yardımıyla geldi. Inter Sassuolo'da anlattığım sebeplerden dolayı e, iki buçuk üste gidebilirsiniz. iki bir bitebilir dedim. Hani bir otuz ikiden almak isteyen alsın ama ben üç buçuk altına gideceğim dedim. bir elli sekizden skor da vermiş olduk böylece. iki bir bitti. Dediğim gibi oynamıştı Inter yine. üç buçuk altta kaldı. Berşat Charleroi'yi yine e, bir kupona yapıştırırsınız demiştik hatta bir otuz orandan ki Şampiyonlar Ligi maçlarını verirken hatırlarsanız Bayern Münih Paris Saint-Germain maçını karşılıklı gol var bir kırktan ve Porto Chelsea maçını bir elli ikiden iki buçuk altı olarak önermiştik. Yanına da Berşot'u yapıştırırsanız demiştik. Böyle de bir kupon sizlere önermiş oldum. O da başarılı olmuş oldu. E, Porto Chelsea maçında ilk yarı bir buçuk altıda yine bir yirmi beşten almak isteyen alsın demiştik. Perşembeye geçtiğimizde yine sekizde yedi yaptık. O gün de demiştim inşallah sekizde sekiz gelir ya da en fazla bir maç e, bilemeyebiliriz. Belki sekizde yedi kalırız dedik. Yine gayet güzel bir şekilde. Hatta yine bir kupon önerimiz başarılı oldu. Yine yönetmen ekranda veriyor. Gaziantep Başakşehir iki üç gol bir yetmişten, Denizli Kasımpaşa sıfır iki çifte şans bir yirmi beşten ve Malatya Fenerbahçe iki üç gol bir yetmiş beşten üç yetmiş bir gibi güzel orandan videonun daha açılışıyla beraber ilk üç maçta kuponumuz gelmişti. Daha sonra ha burada bir de çarşambada da İtalya kuponu yapalım demiştik hatırlarsanız. İkili ikili birleştirin ki dedik çok fazla risk almayın. Napoli'nin bir ellisiyle e, Inter'in üç buçuk altını birleştirdiğinizde yine iki küsur oran yapıyor. Onu da gördünüz. Onu da Instagram'da e, paylaştım. Yine Instagram adresimizi Ogutlu Sukru olarak ekranın altında yazıyor. Takip edebilirsiniz. Önemli duyuru ve bildirimler için.
E, diyelim. Perşembede de yine kuponumuz tuttuktan sonra devam ettik. Hannover Würzburg maçında iki buçuk üstü alabilirsiniz bir kırk beşten. Villarreal maçında sadece sorun yaşadık. Gördüğünüz gibi iki üç gol dedik. Orada da bir gol daha gelse o da gelecekti. Arsenal Slavia Prag yine son dakikada şansımızın yardımıyla e, güzel bir gol geldi. Biz verdiğimizde bir yetmişti ama daha sonra bir doksan beşe çıktı oranı. O da gayet yüksek orandan kazandırdı. Yine uygulamamızda da tutan kuponları ekranda görüyorsunuz. Gayet başarılı geçti. Ajax Roma maçında karşılıklı gol var demiştik. Tarafa gitmemişti. Ajax favori olsa da Roma'dan korkmuştuk yani. Golünü alalım çekilelim kenara demiştik. Granada Manchester United maçında ilk yarı bir buçuk alt ve yüksek orandan tekli olarak değerlendirebileceğiniz maç sonu iki ve üç buçuk alt bir doksan orandan onu da tekli olarak değerlendirebilirsiniz demiştik. Gayet güzel geçti ama şansımızın yardımıyla tabii. İnşallah hafta sonu da bu şansımız devam eder diyelim. İlk maçımıza geçelim. Spezia Crotone maçıyla başlayacağım ben saat on altıda. Bu arada şurada önerilenlere koysun yönetmenim sevgili Ahmet Hoca ile birlikte onun yüz yirmi yedi oranlı bir fantezi kuponu var hafta sonu karışık e, geniş kuponu. Benim de kendisine meydan okudum, ben de challenge gibi bir şey yaptık. Benim de yüz yirmi oranlı bir kuponum var. Yine cumartesi pazar maçlarından oluşan o videomuzu da izleyebilirsiniz. Bu videoyu şu an erken izliyorsanız, maçları kaçırmadıysanız. Orada da Spezia maçı vardı yine e, Ahmet Hoca'da da, o yüzden hatırladım. Ben de aldım bültenime farklı bir tercihle. Saat on altıda oynayacak Spezia Crotone mücadelesi. E, baktığımız zaman <clears throat> geçen hafta Lazio ile oynamıştı. E, seksen dokuzuncu dakikaya kadar iyi gitmişti Spezia ama penaltıdan yediği golle puansız ayrıldı. Crotone'de Napoli ile gol düellosu şeklinde bir maç oynadı. Hatırlarsanız yine iki buçuk üst almıştık. O da dört üç bitmişti. yedi artıya gitmişti mücadele. üç bire gelmesine rağmen maç üç üçe getirmişlerdi. Yani ligin dibinde ama e, keyif veren bir takım. E, baktığımız zaman bol skorlu maçlar oynadığını görebiliyoruz. Ahmet Hoca bunun Spezia'nın gollerini almıştı kendisine bir buçuk üstü ama ben maçın iki buçuk üstünü önereceğim. E, Crotone'nin de katkıda, katkıları olabilir. Bol gollü bir maç olabilir. iki buçuk üst bir kırk beş orandan değerlendirilebilir. Benim ilk maçım e, bu olacak. Tabii bültende çok fazla maç var. Hepsini burada değinemiyoruz. Bir de hafta sonları genelde stüdyoda çekiyorduk biliyorsunuz. Kusura bakmayın, evden devam etmek zorunda kaldık. Yönetmenim e, acil bir durum için şehir dışına çıkmak zorunda kaldı. O yüzden hafta sonu cumartesi, pazar, pazartesi videolarımız da bu şekilde gelecek. Onu hatırlatalım. Ee, dediğim gibi burada değinmediğim maçları iddaabilir nokta com web sitemizde ücretsiz olarak takip edebilirsiniz. İstatistiksel, istatistiksel verilere göre de biraz yardım aldığım ve diğer maçlar hakkındaki düşüncelerimi web sitemizde veriyoruz. Onun dışında kuponlarımızdan yardım alabilmek için de, zengin olmak için değil, kuponlarımıza, şansımıza ortak olabilmek için iddaabilir uygulamamızı hem Google Play'den hem Play Store'dan indirip destek olabilirsiniz. Herkesin katılı nasıl ufak meblağlarda ücreti varsa, hiç para vermeden, oraya masraf yapmadan sizden bunu alıyorlarsa, biz çok fazla masraf yaptığımız uygulamamızdan ve Google Play ve Apple Store'a çok fazla para ödediğimizden dolayı cüzi bir masrafı var. Sizler cebinizde her yerde kullanabilin diye onu da kısaca açıklayayım. Tanıtım videosunu izlemek isteyenler yine önerilenlerden izleyebilirler. Eintracht Frankfurt Wolfsburg mücadelesi ikinci maçımız Almanya'da oynanacak. Biliyorsunuz Eintracht Frankfurt'u ne kadar beğendiğimi ve hemen hemen her bültenimize aldığımızı, Dortmund karşısında da yine gollere güvenmiştik. Karşılıklı gol varımız gelmişti. Toto'da da değinmiştik. Bir sürpriz de çıkabilir Frankfurt'tan diye. iki bir yendi. Farkı da kaçırdı hatta.
O yüzden Frankfurt bizim takımımız tabii. Wolfsburg önünde dört puan fark var. Yine ilk dörtte yer almaya çalışıyor bu iki takım ve e, Frankfurt da kendi evinde Wolfsburg'u yenmeye çalışacak ama Wolfsburg da yine beğendiğimiz bir takım. Defansif anlamda biraz iyi olsalar da burada Frankfurt'un ileri uç, e, dediğim gibi ileri uçtaki etkili oyuncularından gol yiyebilirler. Ben Wolfsburg'un da hani hücum oynayan Frankfurt'a karşı gol bulabileceğini düşünüyorum. Hinteregger'in sakatlığı devam ediyor defansta, ev sahibi ekipte. Wolfsburg'a baktığımızda orta sahada Steffen'ın sakatlığı var. Onlarda da başka önemli bir şey yok. İki takımın da klasik birbirine gol atabileceği bir mücadele olarak düşünüyorum. Ben bir kırk beş orandan burada da karşılıklı gol var değerlendirilebilir. Üste gitmedim. Belki bir birde kalabilir, bir beraberlik çıkabilir diye. Yine kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bazı sürpriz yüksek oranlı veya başka ikinci derecede güvendiğim maçları yine burada neden vermedin demeyin. Sitede vardır belki. Oraya bir gidin kontrol edin. Geceden giriliyor maçlar. Bu arada bir dostumun YouTube kanalını önereceğim sizlere. Sevgili Bedri kardeşim bir YouTube kanalı kurdu. Yönetmen yine şuraya önerilenlere koyar linkini. Mutlaka bir gidin ziyaret edin arkadaşlar. Kanalın adı Şehir Sesi. İki kardeş bunlar. yirmi yıldır e, Hollanda'da yaşıyorlar ve eğlenceli, bilgi içerikli, kısa film tadında, belgesel tadında, tanıtım filmi gibi bilgilendirme amaçlı ve eğlenceli videolar çekiyorlar. O kanala da abone olursanız, sevgili dostuma destek olursanız belki videolarda ilginizi çeker. Yine Instagram'dan da Şehir Sesi hesabını takip edebilirsiniz. Instagram'dan da ve YouTube kanallarına abone olup destek olursanız seviniriz. Onu da hatırlatmış olalım. Burada sevgili Bedri kardeşime de sevgiler, saygılar, selamlar diyeyim. Yine bizden geldiğinizi de yazın videoların altına, yorumlara hatta iddaabilir Şükrü abimizin veya Şükrü kardeşimizin selamı var diye sevinirim efendim. Hemen maçlarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Sitemizi de söyledik, performansımızı da söyledik, uygulamamızı da söyledik. Başka hatırlatacak bir şey kalmadı. Ee, onun dışında Galatasaray Karagümrük mücadelesi var. Tam ben videoya girerken yeni bir haber de geldi. Şimdi Galatasaray takımı tabii son zamanlarda yaptığı puan kayıplarından dolayı, eksiklerinden dolayı şampiyonluk yarışından kopmuş gibi görünse de ikramlar devam ediyor. İşte bir Beşiktaş puan kaybediyor. Fenerbahçe en son Malatya'yı yenemedi derken habire e, kim tam koptu derken ayda yine mi umutlandık filan falan diye her maç her hafta tekrar bir e, şampiyonluk için üç takımın da hala umudu var. Galatasaray da burada son, son şanslarını kullanacaktır artık. Son dakikada gelen haber de şu şekilde: Biglia ve Baron, e, Biglia ve Borini e, Karagümrük'te biliyorsunuz Covid pozitif olmuşlar. Cuma günden bu haber geldi. Onlar oynamayacak. E, Karagümrük adına önemli eksikler. Galatasaray'da da dediğim gibi eksikler döndü ama Onyekuru'ya burada başsağlığı dileyelim. Annesi vefat etti, ülkesine gitti o da. Onyekuru oğlum oynamayacak. Ee, onun dışında Taylan Antalyalı şüpheli görünüyor. Belki oynayabilir. Kerem Aktürkoğlu sakat. Yani burada Galatasaray telafi için, puan kayıpları için çıkacağı bu mücadeleyi kazanabilir. Evet, bir kırk orandan, bir kırk orandan güvenenler deneyebilirler ama ben gol diyeceklerini düşünüyorum. Mutlaka defansif hatalar, bireysel hatalar oluyor Galatasaray'da biliyorsunuz. Şimdi Fatih Terim dört dört iki mi çıkacak, dört iki üç bir mi çıkacak, dört bir dört bir dört bir şeklinde mi çıkacak, ne yapacak bilemiyoruz ama gol yemeye her zaman müsait olduğu için Karagümrük'te yine etkili pozitif bir futbol oynuyor biliyorsunuz. Onlar da İtalyan teknik direktörüyle beraber geçen hafta e, çıkmışlardı. Farioli ile beraber maçlarına.
E, Hatay karşısında kazanmışlardı. Çok da pozisyon vermişlerdi. Hatay değerlendirememişti. Burada ben iki buçuk üste gideceğim. Galatasaray'ın kazanacağı bol gollü bir maç, böyle Karagümrük'ün de eşlik edeceği bir maç bekliyorum. Ben kırk beş, bir kırk beşten üstü aldım. Biliyorsunuz çoğu zaman yüzde seksen, yüzde doksan gollere gidiyoruz ve çoğu zaman sürprizlerden kaçıyoruz. E, bu anlamda gollere giderek, e, o yüzden gollere gitmeye devam edeceğiz. Bazılarınız için ne kadar düz bir tercih olsa da bu bana göre geldiği zaman e, gelmiştir. bir kırk beş, bir elliler gayet güzel oranlardır. Ee, önemli olan burada kuponun devam etmesidir e, diye düşünüyorum. Sürpriz karşılaşmaları da tabii alternatif tercihlerimizde kullanabiliriz. Onlar da ayrı sitemizde e, ve uygulamamızda değerlendiriyoruz. Onları da mesela uygulamada az önce ekranda görmüşsünüzdür. beş otuz oranlı gayet güzel yüksek orandan bir kuponum var. Ne oranlara baktınız mı ne kadar güzel yani, ama şans yardımı yani. Tabii yüksek oranlı deme, denemelerimiz de oluyor. iki buçukla beş arasında güzel oranlar yakalıyoruz uygulamada. Tabii her zaman tutturamıyoruz. Bazen iki gün üst üste yatıyoruz. Bazen iki gün üst üste tutturduğun zaman acısını fazlasıyla çıkarıyorsun. Toplayarak gidersen günde sekiz on oranlar, on iki oranlar gelebiliyor. Sadece videodan bile bunu tutturabilirsiniz. Like'larınızı bu arada ben göremiyorum ya. Bu like'ları bilerek mi yapmıyorsunuz? Yani sevmeden mi izliyorsunuz? Hani derler ya, severek izliyoruz. Siz sevmeyerek izliyorsunuz herhalde. Bir like bile atmıyorsunuz. E doğal olarak kuponda paylaşmıyorum ben videolarda ama ikili ikili paylaştığımı varsayarak ikili ikili tuttuğu zaman ben başarılı gibi, yani kuponumuz tutmuş gibi sayıyorum. Haberiniz olsun. Burada da bu altılıyı ikili ikili değerlendirebilirsiniz. üç tane ikili çıkar ve hepsi iki küsür oran yapıyor. Ee, biraz risk almak isteyenler üçüncüyü de koyabilirler tabii. Dördüncü maçımız Mechelen Zulte Waregem mücadelesi. Bizi eskiden beri tanıyanlar bilirler. Zulte Waregem'in yılda işte otuz dört maç yapıyorsa, atıyorum otuz sekiz maç yapıyorsa, her neyse bugüne kadar otuz iki maç yapmış. Bunun yirmi yedisi yirmi sekizini falan almışızdır. üç kere dört kere yatırmıştır. Bilerek belki bilemedim beş kere yatırmıştır ama gayet normal. Bu tip takımları yılda takip edip bu kadar verim alabiliyorsak devam edebiliriz. Yani dediğim gibi yılda beş altı kere yatırırlar ama yirmi beş kere de kazandırırlar. Zulte Waregem'imiz geçen hafta yine Eupen karşısında etkiliydi. Geri düşme, geriye düşmesine rağmen iki bir çevirmeyi bildi. Karşılıklı gol varımız da geldi yine. <clears throat> Uygulamada da kullanmıştım. Sizlere de önermiştim. Mechelen takımı da yine gol yollarında sıkıntı çekmeyen, ki çekse bile Zulte Waregem'in defansında sorunlar yaşandığı için gol atsa da gol yiyen bir takımımız Zulte Waregem'imiz. E, orta sahada da bir tane cezalı oyuncusu var Mark, onu söyleyelim. Burada da yine Zulte Waregem'in hem gol atıp hem gol yiyebileceği bir maç olarak öngörüyorum ben. bir kırk orandan bunu Galatasaray maçıyla birleştirebilirsiniz. İşte ilk iki maç Frankfurt'ta Spezia maçını birleştirebilirsiniz. İki tane ayrı kupon yapabilirsiniz. Buna da karşılıklı gol var öğreniyorum, öneriyorum bir kırk orandan. Onun dışında Stuttgart Borussia Dortmund e, mücadelesi var. Saat on dokuz otuzda on dokuz otuzda oynanacak bu mücadele.
Mechelen maçı da on dokuz otuzda. Evet, bir an böyle bir şaşırdım, bulamadım da. Evet, Borussia Dortmund biliyorsunuz Avrupa'dan e, döndü. Manchester City karşısında iki bir e, mağlup oldu. Bu maçın da rövanşına çıkacak, bir gol e, avantajını da sağladı. Akıllar bu mücadelede olabilir e, biliyorsunuz. Burada da dengesiz sonuçlar almaya devam ediyor. Yani en son Eintracht Frankfurt'a yenilmişti. Belki bir kısmi rotasyon da olabilir. Stuttgart'la oynadıkları ligin ilk yarısındaki maçta mahvetmişti Stuttgart biliyorsunuz, beş bir gibi bir galibiyet almıştı Dortmund'un sahasında, hem de yine onlar da e, oldukça etkili oyuncularıyla Wamangituka ne kadar sakat da olsa Kalajdzic'le birlikte etkili olmaya e, devam edeceklerdir Dortmund'a karşı da diye düşünüyorum ben. En son Werder Bremen'i yenmişlerdi. Onlar da Dortmund'un da hafta arasında biliyorsunuz Avrupa'dan dönen takımlar ve tekrar maç yapacak olan takımlar sorun yaşayabiliyorlar. Ha, bazen yenebiliyorlar evet, ama bizim galibiyetle işimiz yok. Biz gol yiyebileceğini değerlendiriyoruz. Gol de atacaklardır. E, Dortmund'un ben gol atabileceğini de düşünüyorum. Sancho dışında eksikleri yok gibi. Çok da büyük rotasyon yapmazlarsa burada da karşılıklı gol var. Çok ideal gibi görünüyor. bir otuz sekiz gibi de güzel bir oranı var. Bununla beraber de altıncı maçım Luzern-Basel mücadelesi. Bununla birleştirebilirsiniz. O da yirmi bir otuzda Cumartesi'nin son mücadelesi. Basel'i de yine takip ediyorum. Burada her ne kadar vermesem de zaman zaman uygulamamızda e, önermeye çalışıyorum. Yine onlar da bu sezon oldukça kötü bir sezon geçiriyorlar. En son Lugano'ya yenildikten sonra Vaduz'a da kendi evlerinde yenildiler. doksan artı üçte kornerden yediler golü. E, Vaduz'a da yenildiler ve burada Luzern'de yine alt sıraların hemen üstünde ve böyle can havliyle oynayan takımlardan, böyle takımlardan korkmak lazım. Onlar da gollü maçlar e, çıkarıyorlar Luzern takımı. Onlar da e, yine Young Boys'a karşı iki ikilik beraberlik almışlardı. Hani referans olarak alabileceğimiz. Ee, onun dışında baktığımız zaman Basel'le oynadıklarında Mart ayında yine bir gol bulabilmişlerdi. Kendi evlerinde bu kötü Basel'e gibi yine gol bulabilirler diye düşünüyorum ben. O yüzden Basel'in de her zaman defansif açıkları devam ediyor maalesef. Ee, o yüzden Luzern'in de gol bulabilmesini değerlendiriyorum ben. Karşılıklı gol var. bir kırk orandan değerlendirilebilir. Dediğim gibi altı tane maç çıkarabildim. En yüksek seviyede güvendiğim olarak söyleyeyim. Diğerlerini sitede ve uygulamada yine kuponlaştıracağız. Ee, diğer maçlar hakkında da iddaabilir nokta com sitemizi takip edebilirsiniz. Yorumlara siz de güvendiğiniz maçları yazarsanız ve like'larınızı gönderirseniz teşekkür ederim. Göndermezseniz de canınız sağ olsun efendim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şanslar diliyorum.